C H P Adana Milletvekili Jeoloji Yüksek Mühendisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu üyesi Doktor Müzeyyen Şevkin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu'nda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkililerine ŞANLIURFA ve Adıyaman'da meydana gelen sel afetlerinin kuru dere yataklarının enkazla doldurulması neticesi suyun akış yolu bulamayıp sele neden olduğuna dair iddialar olduğunu söyledi.
Büyük bir afet ve büyük bir enkaz yığınıyla karşı karşıyayız. Elbette bunun kaldırılması son derece zor ve önemli bir iş. Ancak tabii bu enkazın kaldırılırken siz de ifade ettiniz. Asbestin dışında da tabii silis ve benzeri gibi bir dizi o enkazın içerisinde hem toz hem kimyasal atık var. Bunun, bunun elimine edilmesine ilişkin hani ne yapıyorsunuz? Bir kimyasal inceleme mi yapıp ne, neye dayanarak hani asbest yoktur işte ya da depoladık gibi bir şey söylediniz. Siz yüz bir milyon ton e, atık olduğunu, kırk altı milyon metreküp de atığın bulunduğu toplamda, değil mi? Türkiye, yani on bir ilin toplamında bu atık miktarı. E, ihale için e, ne kadarlık bir e, metreküp için ihaleye çıktınız? Çünkü şöyle bir iddia da var. İnşaat Mühendisleri Odası ve diğer odaların yaptığı verilere göre on sekiz milyon metreküp e, sadece enkaz bulundu. Yani inşaatların, e, yıkılmış olan inşaatlar üzerinden yaptıkları hesaplamalara göre on sekiz milyon metreküp atık oldu ama elli milyon metreküp üzerinden ihaleye çıkıldığı ifade ediliyor. Bunun doğruluğu nedir? Komisyonumuz olarak bunu bize açıklarsanız memnun oluruz. Para hatıraları vardı bu enkazların altında. Bu emniyete alındı diyorsunuz ama bir sürü plakasız kamyonun, yani alanda olduğum için biliyorum, plakasız bir sürü kamyonun e, bu enkazları götürdüğü, özellikle o e, hani herkesin kendi evinin bir e, demir donatısı var. Bunun işte yüzde kaçı, inşaat mühendisi arkadaşlarım daha iyi bilir. Yani bir binanın yüzde kaçıdır demir donatısı imalatta. Hani bunun rücu etmesi gerektiği o vatandaşa ya da mirasçılarına en azından bu atıkların hani e, içerisindeki bu artı değerin.